Çalışan Annenin Mutfağından herkese merhabalar. Bugün iftar sofrası hazırlıyoruz. Yemeğimin yanına bir pirinç yapacağım. Sade pirinç yapacağım. Şehriyesiz, mısırsız. Diğerlerinin tarifleri de var isterseniz. Burada bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ var ve 3 su bardağı yıkamış olduğum pirinci üzerine ekledim. Tereyağımız var henüz eklemediğimiz. Pirinç pilavının püf noktalarından biri, çok sık olmamak kaydıyla karıştırırken nazik bir şekilde karıştıralım. Şu çıtır çıtır sesleri duyalım. Yani pirinçleri biraz kavuralım. Daha tane tane, daha güzel oluyorlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi renkleri böyle beyazlaştı. Her yeri eşit şekilde kavrulsun diye karıştırdım. Şimdi şöyle şöyle sesler geliyor tencereye çarptıkça. Kum sesi gibi. Bu oldu demektir. Şimdi 3 bardak pirince 4,5 su bardağı su ilave ediyorum. Tam tamına 4,5 su bardağı, aynı bardakla. Gelelim tuzuna. Şöyle çok silme olmayan 2 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Siz damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ve kapağını kapatmadan önce bahsettiğim gibi tereyağını. Burada 2 yemek kaşığı kadar tereyağı var. 2 şu yemek kaşığıyla. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Şöyle bir çeviriyorum. Şimdi tereyağı erirken eşit dağılsın tadı diye ara ara yine karıştıracağım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Birazdan kaynamaya başlayacak. Tereyağı eridi. Yine şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şu tane tane olması için insanlar bahseder ya, işte suda bekletiyorum, yok bir gün bekletiyorum, yok 2 saat sıcak suda bekletiyorum. Hiç gerek yok. Hele böyle zaman sorunumuz varken bunlarla uğraşmaya gerek yok. Dediğim gibi kavurursanız zaten tane tane oluyor. Ve bence tadı da gidiyor. Hiç gerek yok bekletmeye. Ben hep böyle yapıyorum. Çok da beğenilir pilavlarım. O yüzden hiç dediğim gibi uğraşmayın. Direkt güzelce kavurun. Ardından bu şekilde pişirin. Şimdi yine kapağını kapatıyorum. Çıtırtının sesini duyduk. Altını kıstım.
Şimdi şu güzel görüntüyü bozmak istemiyorum ama karıştırmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi dibinde su kalmadı. Tam zamanında. Şöyle karıştırıyorum ki üst tarafı çıtır kalmasın. Hepsi aynı güzellikte olsun. Ve altını kapatıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şimdi bu şekilde 15 dakika kapağını açmayın ve demlenmesini bekleyin. Ardından servise geçebilirsiniz. Böyle bir sunum hazırladım. Siz tabii istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Şöyle ben size nasıl tane tane olduğunu göstermek istiyorum. Daha sıcak dumanı üstünde ve çok lezzetli. İnanın hiç pişman olmayacaksınız. Bu şekilde yapın. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere.